Aldık. yirmi beş milyona, yirmi beş liraya aldık arabamızı, hala duruyor.
yirmi beş bin liraya almışsınız.
Aha.
Şimdi satmaya kalksan
Bilmiyorum ama zaten duruyor kapının önünde.
duruyor süs gibi, yıkayın arada bir süsleyin falan.
Vallahi billahi toz olmuş.
<laughs>
Toz olmuş.
Kapının önünde yatıyor.
yirmi beş milyar da verse bana ben memnun değilim kardeşim, bu kadar.
Biz C H P'liyiz, C H P'li.
Biz cahil Türkiye, cahil bir ülkedeyiz aslında. Çok cahiliz yani. Ben dahil değilim.
Ama sizin gibilere nankör olmayın diyorlar ya. Biraz şükredin ya.
Neden ya? Yedi buçuk lira nereme yetiyor?
Olsun, bozdur bozdur harca abla.
Aa, dalga mı geçiyorsunuz ya? Manda yoğurdu yiyeceğiz, urma yiyeceğiz. Nerede urma? Ramazan'da urma alamadım ben evime. Bunu yani gülmek lazım değil. Bu çok ciddi bir olay yani.
Tabii tabii, bakma ben ironi yapıyorum da.
Tabii canım, çok ciddi bir olay.
Tabii elbette ki. Ama
Salak salak insanlar o dışarılara çıkıyordu yani. Niye çıkmıyorsunuz şimdi yedi buçuk lira maaş? Çıkın dışarı hadi yürüyün.
se- sevinin değil mi? Şimdi ablacığım sürekli şey yapıyorlar değil mi?
Hı hı.
Tasarruf yapın diye öneride bulunuyorlar.
Neyi yapacağım kardeşim? Ben emekliyim, çalıştım.
Porsiyonlarınızı, lokmalarınızı küçült.